Evet, hocamın şarkısını okumak bugün nasip oldu. Çok mutluyum bugün burada olmaktan ve bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz bu akşam için efendim. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Şimdi Mehmet Hocam gerçekten çok sevdiğim bir aileden, akrabamdan nasıl bir mutluluk, bir onu görünce bir neşe alıyorsam hep Mehmet Hocam'dan onu aldım. Gerçekten muhteşem bir insandır. Alkışlar onun için aslında.
Araplar erken şeker, erkek erken neşe, kız erken ayşe.
Ve dedim ki, biliyorsunuz konserimiz ertelenmişti. Ve dedim ki, şu nefesim şu tende oldukça ben bugün buraya geleceğim. Ne olursa olsun geleceğim dedim. Nasip etti ya Rabbim. Çok çok mutluyum bu akşam için. Şimdi beste yapmak gerçekten çok başka bir iş. Müziği bilmek, usulleri, makamları bilmek yetmiyor. Sonra böyle bir takım lütuflar bekliyorsunuz. İlahi lütuflar. O da herkese nasip olmuyor. Ama Mehmet Hocam öyle bir insan ki mütevazılığı apayrı, insan sevgisi apayrı ve bütün varlığı kucaklaması apayrı. Ve bunun için hocam biz yüz yüze olsak da ben bunları söylerdim ama bir türlü biz görüşemiyoruz yani, değil mi? Uzun zamandır görüşemiyorduk. Ve benimle aynı fikirde olan bütün koristlerin şu an içinden onayladıklarını bilerek bunları söylüyorum. Öylesine candan söylüyorum. Ve ayrıca bir koro şefi olmak gerçekten çok başka bir şey. Neden mi? Siz aradan çekileceksiniz. Bu işi iş gibi yapmayacaksınız. Gönlünüzü ortaya koyacaksınız. Ve müziği bütün mevcudatı sever gibi sevip bütün koristlere de öyle sunacaksınız ki bu iş yürüsün. Bunu herkes yapamaz. A kişisi, B kişisi, şu kurumdan bu kurumdan hiç alakası yok bunun. Mehmet Hocam gibi gönlü olacak ki bu iş uzun süre sürsün ve severek. Bakın herkes tebessüm ediyor. Neden? Çünkü o şifa, o müziğin o ilhamı onları da sarmış. Onun için hocama çok teşekkür ediyorum. Valla konuşurken daha çok heyecanlandım şarkı okumaktan ama insan sevdiğini söylemesi gerekirmiş. Doğruları söylemek lazım hocam. Şu besteleri de zevkle okumaya devam ediyorum.